Evet arkadaşlar, bugün 334. gün tekrardan sizlerle su içiyoruz. Tamam. Farkındaysanız videolar hep aynı olmaya başladı. Sanki aynı videoyu tekrar çekiyormuş gibi hissediyorum. Yani bunun bir sebebi aslında benim konuşacak hiçbir konu bulamıyor olmam. Yani bu nasıl bir şey biliyor musunuz? Sanki biriyle muhabbet ediyorsunuz ama tek konu açan kişi sizsiniz. Hani muhabbetin yürümediğini hissedersiniz ya o an. Dersiniz ben deniyorum yani çabalıyorum ama neye? Neden? Hiç yani hiçbir hiç uğruna konuştuğunuz ve kendi çabaladığınızı fark edersiniz ya o an. Hani karşıdaki hiçbir şekilde konu açmaya çalışmaz. Aynen şu an onu yaşıyorum. Siz ne bileyim yani yorum atmıyorsunuz, görüş belirtmiyorsunuz, bir şey demiyorsunuz. Ben de boş beleş yaşıyorum. Sonra anca dalga geçiyorsunuz. Bugün yine konuşacak konum yok ehe ehe falan diye. <clears throat> Neyse. <clears throat> Kusura bakmayın. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Videoya like atıp kanala abone olursanız çok memnun olurum arkadaşlar. Var ya nasıl memnun olurum biliyor musunuz? Çok. Çok. Bu seri boyunca içtiğim bütün suları böyle litrelik olarak hesaplayın. Tamam mı? Sonra onları bir böyle havuza doldurun. O havuzdaki her bir su damlasından daha fazla mutlu olurum. O su damlalarının toplamından çok daha büyük bir mutluluğum olur. Falan filan. Çok uzattım ya, neyse. Bir daha su içeyim. Tamam, hadi bay bay.